Şimdi bu oturumun sonunda sizler ergenlerde aile planlaması danışmanlığını açıklayabileceksiniz ve hangi kontraseptif yöntemler kullanılabilir onu anlatabileceksiniz. Şimdi bütün dünya için kontraseptif ihtiyacı tam olarak karşılanmamış bir ihtiyaç. Sonuç ne oluyor? Karşılanmamış kontraseptif ihtiyacı riskli gebelikler, istenmeyen gebeliklere neden oluyor. Ve yılda 79 bin kadın, 570 bin çocuk sırf bu yüzden kaybediliyor. Anne ölümleri açısından adolesanlar çok daha riskli. 19 yaş üstündeki annelere göre %60 artmış ölüm riskine sahipler. Hani tabii ki bütün gebeler ölecek anlamını taşımıyor ama şunu bilmeliyiz ki adolesan gebelik maternal mortalite dediğimiz anne ölümleri ve morbidite açısından da daha riskli. Özellikle iki doğum arasındaki sürenin 24 aydan kısa olması, bizim için ideal 36-59 ay olması. Şimdi biz bunları söylüyoruz ama sadece bunlar söylenme. Hayır, biliyorsunuz 80'li yılların sonlarından itibaren kanıt düzeyine göre öneriler yapılmaya başlandı ve kanıt düzeyi açısından incelendiğinde kanıt düzeyi yüksek olan şu önerileri muhakkak size paylaşmak istiyorum. İstenmeyen gebelik ve isteyerek düşükleri azalttığımız zaman gebeliğe bağlı maternal mortalite ve morbiditeyi azaltıyoruz. İki gebelik arasındaki süreyi uzatırsak erken doğum, düşük doğum ağırlığı veyahut da haftasına göre daha düşük kiloda olan bebeklerin doğumunu azaltıyoruz. Adolesan gebelikleri azaltırsak çocuk ölümlerini azaltıyoruz. Planlanmış gebelik, emzirme oranının artması ve emzirme süresinin uzamasına, perinatal bakım kalitesinin artmasına yol açıyor, sağlıyor. Planlı bir gebelik aynı zamanda babanın da gebelik ve doğumla ilgili algılama, farkındalık düzeyini arttırıyor, katılımcı bir hale getiriyor ve riskli gebelikler önleniyor. Şimdi Türkiye'nin durumuna baktığımız zaman biliyorsunuz her 5 yılda bir nüfus sağlık araştırması yapılıyor ve biz Türkiye'deki üreme sağlığı ile ilgili verilerin büyük bir kısmını buradan elde ediyoruz. Bu tablo, bu grafik karşılanmamış aile planlaması ihtiyacını gösteriyor. %6 olan karşılanmamış aile planlaması ihtiyacı şimdi %12'ye çıkmış durumda. Tabii bu %12 aslında birazcık iyimser bir durum. %20'lerin üstünde de geri çekme yöntemiyle korunan çiftler var ve biz bunu bir kontraseptif yöntem kullanıyor diye sayıyoruz. Ama onları da katarsak demek ki %34'lük bir grup aslında modern kontraseptif yöntem kullanmıyor.
Nedir modern kontraseptif yöntemler? Bir geri dönüşümlü yöntemler var, kalıcı olmayan yöntemler. Bunlardan birincisi bariyer yöntemler: kondom, spermisit, servikal başlık, diyafram ve kadın kondomu. Bunlar özellikle en bunların içerisinde bilinirliği olan erkek kondomu, cinsel yolla bulaşıcı hastalıkları koruma açısından çok önemli. Kadın kondomunu şurada görüyorsunuz. Daha silikon bir yapısı var ve iki taraftan daha sert bir, çok sert demeyeyim de elastik ama daha dokulu bir materyalle giriş ve çıkışı bu şeyin, bu huni şeklindeki yapının, bu torba şeklindeki yapının belirlenmiş. Bu da kadın kondomu. Aslında kadın kondomu kadınların kendi otonomilerini sağlamaları açısından çok feminist bir yöntem olarak düşünülmüş ama fiyatının yüksek olması belki bugün çok yaygın olarak kullanılmamasına yol açmış. Bu serviks ağzına yerleştirilen servikal cap işte veyahut da sünger, diyaframda gene bir bariyer yöntem. Burada kadının kendisini tuşe edip işte bu servikal cap veyahut da diyafram veya sponge'ı tam olarak yerleştirmesi gerekiyor. Tabii bu da bir kullanım zorluğu ve kullandıktan sonra da bir de çıkartmaması gerekiyor. Enfeksiyon riski de olabilecek durumlar var. Onun için çok başarılı bir koruma sağlamayacağından maalesef bahsetmemiz gerekiyor, kullanıcının yaşadığı zorluklara bağlı olarak. En çok Türkiye'de kullanılan modern yöntem olan rahim içi araca gelirsek, rahim içi araç en çok kullandığımız bakırlı olan rahim içi araç. Bir gövdesi var ve buralara bakır sardırılmış. Bir mikrobik olmayan bir ortam yaratıyor. Bu ortam hem spermlerin geçişini engelliyor, hem tubal motiliteyi arttırıyor, implantasyona olumsuz etkisi var. Sonuçta da gebeliğin oluşmasını engelliyor. Günümüzdeki yayınlar rahim içi araç, spiral dediğimiz rahim içi araç, bakırlı olan spiralin endometrium kanserinde azaltıcı bir etkiye sahip olduğunu gösteriyor. Bir de hormonlu rahim içi sistemler var. Bu sistemler hem anlattığım klasik rahim içi araçların koruyucu etkilerine sahip olduğu gibi progesteron hormonu, progestin hormonu salgılayarak servikal mukusu kalınlaştırıyor, endometriumu atrofik hale getiriyor ve kanama miktarını da azaltıyor. Hormonal yöntemler gene modern yöntemlerden birisi. Bunları iki ayrı grupta incelememiz lazım. Bir grup hem östrojen hem progesteron içeren kombine hormonal yöntemler. Bunların içerisinde en bilinir olanı doğum kontrol hapı dediğimiz zaman herkesin aklına gelen kombine oral kontraseptif.
Bunların aylık enjeksiyon şeklinde formları var Türkiye'de bu isimde. Vajinal halkalar var. Vajine konuluyor, 3 hafta taşıyor, bir hafta çıkarıyor. Gene bu ağızdan almanın getirdiği işte yan etkiler, mide bulantısı gibi. Artı ağızdan alındığı zaman first pass effect dediğimiz bu doğum kontrol hapının emilip karaciğer üzerinden tekrar dolaşıma geçtiği zamanki koagülasyon faktörlerine ve diğer etkilerini engellemek için dizayn edilmiş ama çok fazla da bir fark yok. Gene yan etki, gastrointestinal yan etkiler dışında metabolik yan etkiler hemen hemen aynı. Bir de kontraseptif yakı, bu da Türkiye'de yok. Yani bu son ikisi halka ve yakı Türkiye'de yok. Halka bir müddet Türkiye'de piyasada vardı ama hem fiyatı hem çok bilinirliği olmadığı için kalktı. Diğer bir hormonal yöntem başlığı sadece progesteron içeren hormonal yöntemler. Bunlar östrojenik etkilerin olmadığı, östrojenik yöntemlerde kullanılan, yani içinde östrojen ve progesteron olan hormonal yöntemlerde östrojene bağlı yan etkilerin ortadan kaldırılmasını sağlamak üzere planlanmış yöntemler. Bunlardan mini hapı daha önceden biliyorduk, işte 80'ler, 90'larda ama şu anda artık mini hap demiyoruz, sadece progestin içeren hap diyoruz. Daha yeni formları var. Daha evvelden sadece servikal mukus ve endometriumdaki atrofiye yol açan progesteron içeren POP'ler, mini haplar vardı. Ama şu andaki piyasadaki POP'ler, piyasada iki ayrı firmanın POP'si var. Dünyada daha farklı firmaların da var, farklı yapılarda progestin içeren. Bunlar aynı zamanda %90'a yakın ovülasyonu da baskılıyor. Her gün alınacak, hiç ara verilmeyecek yöntemler. Sadece progesteron içeren 3 ayda bir yapılan enjeksiyonlar var ve cilt altına konulan Implanon, Nexplanon dediğimiz bir cilt altı implantı var. Bu da belli aralıklarla düzenli bir şekilde progestin hormonu salgılıyor ve bu şekilde korunmayı sağlıyor. Bir de demin anlattığım intrauterin hormon salgılayan rahim içi sistemler var. Bu geri dönüşümlü yöntemlerden başka acil kontraseptifler var. Acil kontraseptifler bir korunmasız ilişki oluşmuş. Veyahut da kişi aslında bir yönteme devam ediyor ama o yöntemin kullanımı sırasında hata almış, kondom yırtılmış, işte kondom bulamamış veyahut da bu kullanırken hapını unutmuş, bir yere seyahate gitmiş, işte 3-4 gün alamamış hapını. Hapı almış, çok şiddetli bir gastroenterit geçiriyor. Onun için hapın bağırsaklar ve mideden geçişiyle ilgili bir sorun olduğu için dolaşıma geçmiyor veyahut da bir tecavüz. İşte bu durumda acil kontraseptifler devreye giriyor.
Acil kontraseptiflerden rahim içi araç hemen uygulanabiliyor. Bu korumasız ilişkiden sonraki 5 gün içerisinde kullanarak etkin hale geliyor. Tabii tecavüz durumunda cinsel yolla bulaşıcı hastalık riski olabileceği için ilk tercih kesinlikle değil. Ama diğer durumlarda rahim içi araç bir acil kontraseptif yöntem olarak kullanılabilir. Tabii gebelik olmadığından emin olduktan sonra gebelik testi yapılıp bu korumasız ilişkiden sonra rahim içi araç uygulanarak acil kontrasepsiyon sağlanır. Tabii acil kontrasepsiyon adı üstünde, yani rahim içi araç takılabilmesi, uygulanması için bir sağlık kuruluşuna gidecek zaman yok. O zaman ne yapıyor kişiler? Eczaneye gidip bunların hazır hormonal preparatlarını alıyorlar. Hangi haplar kullanılabilir? Biz klasik olarak daha önceden piyasada bulunan oral kombine kontraseptifleri dozunu ayarlayarak bunlarla ilgili bir koruma sağlandığını Yuzpe rejimi diyoruz, biliyorduk. Ama şu anda daha gelişmiş sistemler var. Daha az yan etkili, çünkü burada yüksek doz östrojen alınıyor. Şu anda sadece progesteron içeren haplar var. Bunlar da gene kombine ve sadece progesteron içeren haplar da korumasız ilişkiden sonraki 72 saat içerisinde etkili. Bir de biraz daha pahalı ama 120 güne kadar etkisi sürebilen progesteron reseptör modülatörleri var. Şu anda baktığımız zaman Türkiye'de en çok kullanılan acil kontraseptif haplar olduğunu görüyoruz. Eczanelerdeki piyasa araştırmalarına bakıldığı zaman bu da neyi gösteriyor? Demek ki biz düzgün bir kontraseptif yöntem danışmanlığı veya hizmeti tam olarak sunamıyoruz. Baktığımız zaman bunların etkinliğine, etkinlik iki türlü analiz ediliyor. Bir ideal kullanım, her şey dört dörtlük olup kullandığı zaman ne kadar etkili, yani ne kadar başarısızlık oluyor, yani istenmeyen gebelik oluyor. Bir de tipik kullanımda. Tabii bazı yöntemlerde kullanıcıya bağlı faktörler başarıyı etkiliyor. İşte spermisitler, geri çekme, diyafram, kadın kondomu. Geri çekmede görüyorsunuz %19 bir şey var, etkinlik var. Burada etkinlikten kaçış, yani istenmeyen gebelik, yani her geri çekme yöntemiyle kullanılan 5 kadından birinde gebelik oluşabilir, bu onu gösteriyor. Erkek kondomda %12, aslında ideal kullanımda %3. İdeal kullanım ne? İşte ilişkinin başında, her ilişkide ilişki sonrasında kontrol edecek yırtılma bir şey var mı diye. Hapları görüyorsunuz, işte unutulabilir, absorpsiyon bozulabilir. Onun için ideal kullanımı daha etkin ama tipik kullanımda etkinliği biraz daha düşüyor ama çok fazla değil. Gene %90 üstünde koruyucu. Tabii bu 3 aylık iğne, aylık iğne, hormonlu spiral ve normal spiral neredeyse tüplerin bağlanması, kadın ve erkekteki tüplerin bağlanmasına yakın etkinlikte bir koruma sağlıyor. Tabii adolesan olunca bu kalıcı yöntemler tavsiye ettiğimiz yöntemler değil. Kim hangisini nasıl kullanabilir diye geliştirilmiş rehberler. Bunlardan en bilinir olan Dünya Sağlık Örgütü'nün bir rehberi var. Bu rehber Türkiye'de tercüme edildi ve böyle bir halka şeklinde belki görmüşsünüzdür. Bir müddet Sağlık Müdürlükleri tarafından dağıtıldı. Aslında daha sonra rehber güncellendi ama yeni versiyonunda henüz Türkçesi çıkmadı. Bu rehberde kullanılan yöntemler Türkiye'de öneriliyor olan rahim içi aracın erken yaşta ve nulliparlarda kullanılabileceği kategori 2 olduğunu söylüyor. Kategori 2 ne demek? Kategori 1 hiçbir engel yok, rahatlıkla kullanılabilir. Kategori 2 yararı zararından daha fazla, yani kullanın anlamına geliyor. Adolesanlar için özel olarak bu uygunluk kriterlerine baktığımız zaman kombine oral kontraseptifler, sadece progesteron içeren haplar, implantlar, bakırlı spiral, hormonlu spiral, bir bariyer yöntemler için hiçbir kısıtlama olmadan rahatlıkla kullanıldığını görüyoruz. Bu da kısaca hormonal yöntemlerin bir özetini gösteren tablo. Hormonal yönteme nasıl başlanacak? Şimdi burada kan basıncı kontrolü muhakkak önemli. Çünkü tansiyon yüksekliği ve diyabet, kardiyovasküler hastalıklar bizim için önemli. Bunları bilmemiz lazım. Bunlar derecelerine göre bir kontraindikasyon teşkil edebilir. İlla bir pelvik muayene gerekmiyor ama pelvik muayene için bir şans hastanın gelip bize başvurması, ki smear alınıp meme muayenesi de yapılabilir duruma göre. Rutin kan testlerine çok gerek yok ama bir semptomu varsa o zaman yapılması gerekiyor. Nasıl başlayabiliriz? Ya menstruasyonda başlayacağız, gebe olmadığından emin bir zamanda başlamak adına, yahut da gebelik testi isteyeceğiz. 2 kere yaptırdık, gebeliği yok, o zaman başlayabiliriz. Tabii burada izlem takvimi ve acil durumları da muhakkak paylaşmamız lazım. Sigara içimi bizim için bir kontraindikasyon. Yanlış bilinen bir bilgi var. 35 yaşından sonra kullanılamaz diye böyle bir kısıtlama yok. Sigara içmiyorsa menopoza kadar başka bir kardiyovasküler hastalık riski ve kontraindike bir durum yoksa kullanılabilir. Gene yanlış uygulamalardan birisi 6 ay kullanalım sonra bırakalım, karaciğeriniz dinlensin, tekrar kullanıma başlayın. Bu da yanlış. Zaten bu rahim içi araç çıkarttım, dinlendirdim. Doğum kontrolü kullandım, bıraktım, dinlendirdim denilen aşamalarda istenmeyen gebeliklerin olduğunu görüyoruz. Burada dinlenme periyodu gereksiz. Çünkü bu hastaları kombine olan haplarda bir Tromboemboli riski var ve bunun ilk 6 ayda yüksek olduğunu görüyoruz. Sonradan da riskin düştüğünü görüyoruz. Her 6 ayda bir böyle bir bırakma olursa her seferinde bu yüksek riske maruz kalacak kişi. Diğer korkulardan birisi işte acaba bu doğum kontrol hapını kullanırım, daha sonra çocuğum olmaz mı? Özellikle adolesanlar ileride doğurganlık düşündüğü için fertilitesi o kişinin neyse onun döndüğünü görüyoruz. Adetler bu doğum kontrol hapı sırasında kullanılmasında daha az miktarda oluyor ama bu zaten bırakıldıktan sonra normal haline dönüyor. Burada tabii gene ilaç etkileşimleri bizim için önemli. Bazı antiepileptikler, anti-HIV ilaçlar, tüberküloz ilaçları, St. John's Wort gibi bu dismenoide kullanılan ilaçlar aynı karaciğerdeki enzimler üzerinden yıkıldığı için etkinliğini azaltabiliyor. Şimdi kategori 1'e demiştik, rahatlıkla kullanır. 2 yarar daha fazla. 3 ve 4 var. 4 kesinlikle kullanmasın. Kim kullanmasın? Emziren doğum sonrası ilk 6 haftada hiçbir şekilde kullanmayacak. Zaten emboli riskinin en yüksek olduğu dönem. Emzirmeyen de ilk 3 hafta kullanmayacak. Kardiyovasküler hastalık multiple riskleri olanlar kullanamıyorlar. Trombojenik mutasyon olanlar, bunlarda da emboli riski yüksek zaten, onun için kullanamıyorlar. İskemik kalp hastalığı, inme, auralı migreni olanlar kesinlikle kullanmasın. Çünkü migren damarların elastisiyetinin bozulduğu ve kardiyovasküler risklerin arttığı bir durum işaret ediyor özellikle auralı migren. Başka nedir? İşte karaciğer yetmezliği olanlar, meme kanseri varsa, kontrol edilemeyen bir hipertansiyonu var, vasküler komponenti olan veya 20 yıldan uzun sürmüş şeker diyabeti olan, bir derin ven trombozu ve pulmoner emboli öyküsü olup halen antikoagülan kullanan kişilerde gene kullanmasın. Şimdi 35 yaşla ilgili yanlış olan şey burada devreye giriyor. 35 yaş bir sınır değil. Eğer 35 yaşın üstünde ve 35 yaş ve üstünde ve 15'ten fazla sigara içiyorsa kesin kontraindikasyon. Bazen bu soruyla karşılaşıyoruz. Yani hem ben sigara içiyorum ama doğum kontrol kullanmak istiyorum. O zaman haptan değil sigaradan vazgeçmek hastanın sağlığı için kesinlikle çok daha gerekli. Kategori 3 dediğimiz, yani çok mecbur kalmadıkça kesinlikle kullanmayın. Relatif kontraindikasyon. Postpartum emzirenlerde 6 hafta ile 6 ay arası. Biz emzirenlerde biliyorsunuz ki ovülasyon daha erken dönüyor, menstruasyon ondan sonra dönüyor. Yani kişi en önce yumurtluyor, daha sonra adet görüyor. Ve bu laktasyon amenoresinin içerisindeyken ovülasyon olduğunu farkına varmaz ve hiçbir şekilde güvenli bir yöntemle korunmazsa direkt gebe kaldığını görüyorsunuz. Zaten böyle geliyorlar. İşte ben en çocuğumu emziriyordum. Emzirmeye bağlı adet görmediğimi zannediyordum ama Hamile olduğumu fark ettim, 4 aylık, 5 aylık hamileyim diyen kişileri, anneleri görüyorsunuzdur. Eğer emzirmiyorsa 3 haftadan önce kullanmasın gene ama mecbursa ancak. 35 yaş üstünde ve 15'ten az sigara içiyorsa gene tercih edeceğimiz bir yöntem değil. Ve 35 yaşın üstünde migreni varsa gene tercih etmiyoruz. Eğer burada migrenle ilgili bir özellik var, migreni olmayan bir kişi eğer doğum kontrol hapı kullandığında migreni ortaya çıkıyorsa, avralı olsun olmasın, gene bu da bir uyarı oluyor kardiyovasküler hastalık riski için. Hemen hapın kesilmesi lazım. Eğer hasta hipertansif ama tam izlemleri yapılamıyorsa, akut viral hepatit geçiriyorsa, medikal tedavi alan veya da akut kolesistit atağı geçiren bir kişi ise, antikonvülzan ve rifampisin kullanıyorsa da gene bütün bu durumlar relatif kontraindikasyon. Şimdi acil kontraseptifleri kısaca bir kere daha gözden geçirirsek, bunlara çok ciddi bir şekilde alındığını görüyoruz. İşte rahim içi araçtan çok hormonal yöntemler tercih ediliyor. Bu hormonal yöntemlerden kombine hapların kullanımı şu şekilde. Eğer diğer ilaçlara ulaşım mümkün değilse bildiğimiz klasik bir kombine doğum kontrol hapını içindeki östrojen miktarına, östradiol miktarına bakıyoruz. Bir seferde 100 mikrogram östradiol alacak şekilde ilk dozu alıyor, 12 saat sonra aynı dozu tekrarlıyor. Mesela 20 mikrogram östradiol içeren bir hap kullanacaksa o zaman 5 tablet şimdi alacak, 12 saat sonra 5 tablet daha alacak. Veyahut da 30 mikrogramlıksa o zaman 4 tablet şimdi alacak, 12 saat sonra tekrar 4 tablet alacak. Tabii bu haplardaki bu kadar yüksek östrojen bir emboli riskini arttırmasa da gastrointestinal semptomlar, bulantı, kusma olabilir. Eğer bunları kullanırken 2 saat içerisinde kusar içeren, levonorgestrel içeren, 1,5 miligram levonorgestrel içeren, sadece progesteron içeren bir doğum kontrol hapı var. Acil kontrasepsiyon için kullanılan RTS diye bir hap var. Bunu kullanacaksa bunun tek dozu kullanılıyor. Gene günümüzde Türkiye'de piyasada olan progesteron reseptör modülatörü var. Ella diye piyasa ismi. İlk 5 gün içerisinde kullanılabiliyor. Tabii bir yöntem ne kadar bu acil kontraseptifler ne kadar korunmasız ilişkiye yakın tarihte kullanılırsa o kadar etkin, ne kadar geç alınırsa o kadar etkinliği azalıyor. Bir de şunu dikkat etmemiz lazım. Eğer tam ovülasyon zamanı bir korunmasız ilişki olduysa o zaman bu hapların etkinliği maalesef çok fazla olmuyor. Eğer bir kişi kombine oral kontraseptif kullandıysa veya diğer hormonal yöntemleri kullandıysa acil kontraseptif için muhakkak adet günü beklemeli. Ve özellikle bu progesteron içerenlerde ve kombinelerde kısa bir kanama olabilir hapı aldıktan sonraki süreçte ama kendi beklediği menstruasyon gününden bir haftadan fazla geçerse tekrar muhakkak doktora başvurması lazım. Çünkü gebe olabilir, Bu gebelik dış gebelik de olabilir. Bir ay içerisinde birden fazla bu acil kontraseptif yöntem kullanımı söz konusuysa da o zaman güvenilirliği ve başarısı muhakkak düşecektir. Onun için acil kontraseptifleri bir acil durum yedeklemesi gibi düşünelim ama tam kalıcı bir kontraseptif yöntem olmaktan uzak olduğunu bilelim ve acil kontraseptif kullanan kişilerin muhakkak bir danışmanlık alıp modern bir yönteme geçmesi gerektiğini unutmayalım. Tabii acil kontraseptifler korunmasız bir cinsel ilişki, özellikle bir kondom kullanımı da söz konusu değilse cinsel yolla bulaşıcı hastalık riski de taşıyacak bir ilişki olabilir. Onun için cinsel yolla bulaşıcı hastalıklar açısından da dikkat edilmeli. Eğer bu cinsel yolla bulaşıcı hastalık riski özellikle taciz tecavüzse çok daha ön planda. Bu durumda tecavüz sonrası kitlerimiz var. Hemen cinsel yolla bulaşıcı hastalık testleri yapılıyor ve koruma için hem antibiyotik gerekirse de anti-HIV ilaçlar veriliyor. Yani sonuçta özetle yöntemlerimiz doğal yöntemler, bariyer yöntemler, rahim içi araçlar ve hormonal yöntemler. Postkoital acil kontrasepsiyonu bir modern yöntem değil, bir hani mecburi durumda başvurulacak bir stepne gibi düşünelim ve bunu kullanan kişilerin aslında diğer yöntemler için danışmanlık alması gerektiğini söyleyelim. Kondomun bir ek yöntem olabileceğini söyleyelim. Buna double protection deniyor, çifte korunma deniyor. Yani herhangi bir yöntemle korunurken cinsel yolla bulaşıcı hastalıktan korunmak için de aynı anda kondom kullanılabilir ki bu şekilde de cinsel yolla bulaşıcı hastalıklar açısından da riskler azalır. Cerrahi sterilizasyon, tüp ligasyonu, vazektomi tabii kalıcı yöntemler olduğu için adolesan için çok uygun değil. Bazen şöyle şeyler oluyor, işte eğer kişinin bir mental retardasyon, çok ciddi bir şey durumu varsa, engellilik durumu varsa o zaman böyle bir başvuru oluyor. İşte bu hastanın, kızımızın tüp ligasyonu yapalım, işte bir suistimal olmasın diye. Bu tabii insan haklarına uygun bir durum değil. Bunu çok da güzel bir durum olarak düşünmüyoruz. Zaten biliyoruz ki mesela 3 aylık iğneler, aylık iğneler neredeyse tüp ligasyonu kalıcı yönteme yakın ama geri dönüşümlü bir şekilde koruma sağlıyor.